Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bedava kombin önerileri yapıyoruz. O zaman videoya geçelim. Yani arkadaşlar bedava dediğim şu şekilde. Hani bazı insanlar şey, nedir onun adı? Bazı insanlar hani para çekemiyor ya. İşte onun için ben de bedava güzel bir kombin yapmaya çalışacağım sizler için. O zaman videoya geçelim. İlk bir şu ödüllerimi alalım arkadaşlar. Hadi bakalım. 5000 alsın ve 2 elmas. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi şu kutuyu alalım. Bakalım içinden ne çıkacak. Hadi bakalım. 3 elmas ve buna bakalım. Bundan 2 kere çekeceğiz, yapacağız. 25 elmas, çok şanslıyım. Evet arkadaşlar, 300 oldu. 310 oldu. İnşallah yine 25 elmas çıkar. Ya 5 500 olsun, bir şey olmaz. Şimdi arkadaşlar kombin önerilerimize başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi ilk öncelikle şu bedava, bir dakika arkadaşlar. İlk öncelikle şu bedava suratı alıyoruz. Bu arkadaşlar kuafördeki yüzlerde var. Normal yürüyüş arkadaşlar. Sonra saç olarak bunu takıyoruz. Arkadaşlar bu bir zamanlar bedava verildi. Onun yerine şu Marinette'in saçını da takabilirsiniz. Ben bunu takacağım şimdilik. Ondan sonra arkadaşlar tişört olarak ne seçmiştim ben? Ne seçmiştim? Ha. Şu muydu? Yeşil miydi? Bir şey miydi? Şöyle bir şey miydi ya? Arkadaşlar ondan sonra bunu seçiyorsunuz. Ya da yoktur. Şunu seçiyorsunuz. Yılbaşı güncellemesine bedava verildi. Sonra arkadaşlar şu Paskalya güncellemesi. Yok, bu paralı. Heh. Şu arkadaşlar. Bu oyundaki parayla alınmıştı. Arkadaşlar bu taş tamamen bedava ama gözükmediği için bunu takmayacağız. Yok, gerçek paraydı.
Şapka olarak bir şey takmayalım diyecektim de bir dakika. En istediğim taç gelmiş. Neyse. Ondan sonra arkadaşlar küpe takmayalım çünkü bedava bir küpe yok. Ha şu bedava işte. Ha, bu da bedavaydı. Ama bu daha çok yakıştı gibi. Tamam bu. Ondan sonra eldiven olarak taksak mı ki? Şunu takalım. Ondan sonra ayakkabılardan arkadaşlar. Ben bunu çok seviyorum. Çok da yakıştı ama. Aman tanrım ya. Çok güzel ama arkadaşlar, değil mi? Bu ayakkabı da güzel aslında da. Tamam arkadaşlar, ben yok. Bunu seçiyorum. Arkadaşlar bu da elmasla satılıyordu zaten. Oyun parasıyla. Buna boş verin. Ya da boş vermeyin. Bunu takalım. Arkadaşlar size komik bir şey göstereceğim. Deriririn böcek. Evet arkadaşlar, şimdi çanta olarak da bu bedava kanat arkadaşlar bu arada. Onun için bunu takacak gibiyim. Yok. Yok be. Çanta olarak istediğinizi takabilirsiniz arkadaşlar ama ben bunu takacağım. Çanta olarak istediğinizi takabilirsiniz. Saç renginizi de istediğinizde boyayabilirsiniz. İlk bedava kombinimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Kombin önerimiz. Sizce nasıl? Ben biraz, biraz da olsa beğendim. Ama kaydedilecek kadar da güzel beğenemedim arkadaşlar. Şimdi diğer bedava kombinlerimize bakalım arkadaşlar. Bunun arkadaşlar yüzü Satiko mu ne? Neyse. Arkadaşlar <coughs> bu Satiko'nun yüzü mü ne? Onu seçiyorsunuz işte. <coughs> Üçünden birine. Bunu seçeceğim ben. Sonra arkadaşlar Heh. Ondan sonra arkadaşlar saçı da değiştireceğiz. Bakalım saç. Yok ya. Bu tamamen bedava olacak arkadaşlar. Bunun için bu olsun. 100 yine şey olsun. Bir dakika. 100 bu mu olsa acaba ya? Yoksa bu mu olsa? Hadi komik bir şey yapalım. Böyle bir şey yapalım mı? Bu da şey gelmişti ya. Oyun parası işte. Umarım sizde vardır. Sonra tişört olarak bu hala satılıyor arkadaşlar burada. Yok ya. Heh. Bu oyun parasıyla değil arkadaşlar. Ay bu çok yakıştı ama takamam bunu. Abi çok tatlı oldu. Sizde var mı arkadaşlar? Bu yorumlara yazın. İnşallah vardır. Çünkü onu seçecek gibiyim. Abi bu çok güzel oldu. Ya bu da. Arkadaşlar. Aa, bu olsun. Tamam. Ondan sonra arkadaşlar şu bedava tacı takıyoruz. Sonra arkadaşlar, ay pardon bu değil. Böyle bir şey takmıyoruz. Kulaklık takmıyoruz. <coughs> Eldiven olarak bunu takıyoruz. Evet arkadaşlar, bu da ikinci bedava kombin önerimizdi. Sizce nasıl? Yorumlara yazın. Bence komik ve tatlı oldu. Gözleri aynı ben. Yani değil mi? Değil mi arkadaşlar? Yani arkadaşlar biraz komik, biraz da tatlı, biraz da güzel bir kombin oldu arkadaşlar. Sizce nasıl oldu? Birinci mi, ikinci mi, üçüncü mü, dördüncü mü, beşinci mi diye yorumlara yazın. Hangisi daha güzel olmuş diye. Oldu, tamam mı arkadaşlar? Durun, performans modunu biraz yükleştireyim. Evet arkadaşlar. 2 dakika durun, bir şeye bakmam lazım. Evet arkadaşlar, bir şeye baktım. Şimdi diğer kombinimize geçiyoruz arkadaşlar. Diğer kombinimiz arkadaşlar Satiko'nun yüzü olmasın ya, yok. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu surat olacak. Arkadaşlar bu suratı alamayanlar için nasıl aldığımı göstereceğim. Alamayanlar, bilmeyenler için gösteriyorum arkadaşlar. Bilenlere ne mutlu bana. Arkadaşlar buradan Çekiçle şu mor taşlardan kırıyorsunuz. Bende tüm serisi var bunun bu arada arkadaşlar, bu kıyafetin. Bu mor taşlardan tam tamına 40 tane kırıyorsunuz arkadaşlar. Sonra geliyorsunuz. Durun. Yok, tırmanmayacağım. Sonra geliyorsunuz, 40 tane topladınız. Sonra geliyorsunuz. Şuraya tıklıyorsunuz ve buna tıklıyorsunuz. Benim yeterince olmadığı için. Ben de arkadaşlar bu kıyafetlerin hepsinden var. Onun için göstermiyor. Sadece eşyaları da çok fazla var da. İşte onlar bitiş süresi falan yok. Neyse. Şimdi arkadaşlar ilk bu yüzü alıyorsunuz. Bu yüz tam tamına tamamen bedava. Sonra arkadaşlar saç olarak arkadaşlar saç olarak bunu alıyoruz. Bunun saçını kesinlikle bu ya da şunu mu alsak? Evet, bunu alıyoruz. Sonra üst olarak şu bedava mıydı, gerçek para mıydı pek hatırlamıyorum arkadaşlar. Şu yok ya. Evet arkadaşlar, bu ya da yok. Şey. Ne? Bu tamamen bedava. Bunu alıyoruz. Sonra alt olarak bunu alıyoruz. Ya da bunu alıyoruz. Şunu alıyoruz. Sonra tac olarak yine bu. Sonra yok. Değil. Arkadaşlar yok yok, hiç uymadı. Buna yok. Şuna yok. Ya da bu oldu mu? Yok, olmadı. Şu oldu tam. Bu tam oldu. Evet arkadaşlar, bu da bu arada arkadaşlar ben bu ayakkabıyı nereden aldığımı pek hatırlamıyorum üstüm. Evet arkadaşlar, diğer bedava kombinimiz de bu şekilde oldu. Üçüncü bedava kombinimiz. Sizce nasıl oldu? Yorumlara yazmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Hangisini daha çok beğendiniz? Yorumlara da yazın arkadaşlar lütfen. Bu arada ben size bir şey mi gösterecektim? Ha yok, göstermeyecektim. Neyse arkadaşlar. <laughs> Neyse arkadaşlar. Benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like etmeyi unutmayın.
Günün sorusu bu arkadaşlar. Hangisini daha çok beğendiniz? 1 mi, 2 mi, 3 mü? Yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Size bir şey söyleyeyim mi? Ben bu videoyu çekeli bir saat oldu. Şu an 12 dakika olarak görüyor olabilirsiniz. Ben bir saattir bu videoyu çekmeye çalışıyorum. Haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Donum gözüküyor. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.